Burak Sarıtiken, Mustafa Güneş, Uğur Kamış ve Muhammed Eren ve ben Derbeder. Burası Platonik Aşkın Memleketi, burası Gaziantep 2025. Biz her zaman buradayız. Hadi çek baba. Kanalıma abone olursanız sevinirim, eyvallah. Yeah. Bu şehrin sessizliği kulağımı tırmalıyor. Duygularım beynime ağır sorular soruyor. Aza koydum almadı. Çoğa koydum dolmuyor. Bilmem nasıl evlenip gitti. İnan hiç kafam almıyor. Unutamadım A11 binasındaki sevdanı. Unutamadım sevdanı. Kır kalemi ver idamı. Sen evlendikten sonra yaşamak bana uymuyor. Kafam almıyor vedanı. Unutamadım A11 binasındaki sevdanı. Kır kalemi ver idamı. Sen evlendikten sonra yaşamak bana uymuyor. Baktım da pencereden. Güneş doğmadı bu sabah. Bekledim saatlerce.
Bekledim saatlerce.
Sabah olmadı sabah. Anladım ki sensizken.
Anladım ki sensizken.
Dünyada ne varsa bana hep yasak, hep günah.
Saçlarını
Saçlarını özledim dalga dalga. Şiir yazdım sana dün gece.
Gözlerimden
Gözlerimden akan yaşla cenazemi yıkasın, cenazemi yıkasınlar.
Yanaklarım
Yanaktaki gamzelere ölümü gömsünler. Dalgalanan o saçlarınla mezarımı örtsünler. Ama yeter ki senin uğruna, sen evlendikten sonra senin uğruna öldüğümü bilsinler. Elvedayı bile bana A11 binasından taşınıp giderken çok gördün ya, helal olsun. Senin de bahçende güller her gün birer birer solsun. Bu sevdanımın hesabını gelsin Azrail'in sorsun. Sana bir çift sözüm var da bırak, bırak o da bende kalsın. Kafam almıyor vedanı. Unutamadım A11 binasındaki sevdanı. Kır kalemi ver idamı. Sen evlendikten sonra yaşamak bana uymuyor. Kafam almıyor kızım evlenip başkasıyla gidişini. Unutamadım sevdanı. Kır kalemi ver idamı. Yaşamak bana uymuyor. Sen evlendikten sonra yaşamak bana uymuyor. Aldar ağacındayım.
Dep altındaki
Depo altındaki sandalyede. Ben tak boynuma yağmurtanı da. Beni öldür öyle git demiştim sana. Allah bile acırmış yanan kuluna.
Allah bile acırmış
A1 binasında taşınırken elvedayı bile bana çok gördün ya, helal olsun. Kafam almıyor başkasıyla evlenip gidişini. Unutamadım A1 binasındaki sevdanı. Kır kalemi ver idamı. Sen evlendikten sonra yaşamak bana uymuyor. Yaşamak bana uymuyor sen evlendikten sonra. Kafam almıyor vedanı. Unutamadım A1 binasındaki sevdanı. Kır kalemi ver idamı. Yaşamak bana uymuyor. Kafam almıyor A1 binasındaki sevdanı. Unutamadım A1 binasındaki sevdanı. Kır kalemi ver idamı. Yaşamak bana uymuyor. Sen evlendikten sonra yaşamak bana uymuyor.